Kürtler bölgesel davranmalıdır. Biz bölgesel katliama uğramışız. Biz bölgesel inkara ve imhaya uğramışız. İnkar edilirken bölgeseliz ama kabul edilirken tüm Türkiye'nin bütünlüğünü kuşatıyoruz. Bu bir çelişkidir. Yani partinin adı Halkların Kardeşliği. Kürtlerin kardeşliği. Sen Kürt ve Kürdistanlık uğruna bugün bu pozisyondasın. Yani seni buraya Kürtler getirdi. Ve Kürtlerin senden istekleri ve beklentileri var. Kürtler diyor ki Kürt'ün birliğini sağla. Kürtlerin bir araya gelmesidir. Kürtlerin farklı fikirlerinin tartışma kültürünü geliştirmesi, ortak paydada bir araya gelebilmesidir. Bunu geliştirmeyi başaramıyorsun. on milyona yakın dindar Kürdü A K P'ye mahkum etmişsin. Kazanmak için hiçbir çaba içinde değilsin. Uyandırmak için hiçbir gayret içinde değilsin. Aksine uyguladığın politikalarla parçalamak için, kendine düşman etmek için de elinden geleni yapıyorsun. Yani bir tane Türk solunu ikna etmek için bin tane Kürdü kaybetmeyi göze alabiliyorsun veya kaybetmekten çekinmiyorsun. Diğer taraf bir Türk İslamcıyı memnun etmek için tüm solcu Kürtleri dinsizlikle suçlayıp adım atmaktan çekinmeyen bir Kürt İslami zihniyeti var karşımızda. Kendi halkına düşman olmaktan çekinmiyor.
Evet.
Bu bir yalaka siyasetidir. Bu yaranma siyaseti. Kürt'e yaranma siyaseti yok.